Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY'den Emre Kırcan. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte Dark Matter isimli dizinin birinci bölümüyle ilgili konuşacağız. Çünkü ben sadece birinci bölümünü izledim. Sanırım 8 ya da 9 bölümü şu an yayınlanmış durumda. Çok konuşuluyordu. İnsanlar çok diziyle ilgili Twitter'da vesaire yazılar yazdığını gördüm. Merak ettim nasıl bir şeymiş, bir bölümde ben izleyeyim diyerek izledim. İlk olarak söyleyebileceğim, oyuncu kadrosu oldukça sağlam. Bu kadrodaki oyunculardan herhangi birini yüksek bütçeli bir filmde, prodüksiyonda görseniz şaşırmazsınız. Yani herhangi bir tanesini çok pahalı bir işin, pahalı bir filmin içerisinde seyretsek şaşırmayız. Hepsi A sınıfı, A plus diyebileceğimiz, yani üst segment, segment oyuncular. Birinci diziyi benim için özel kılan şeylerden birisi bu. İkincisi çekim kalitesi. Yani mesela bir dizi izlerken ya bir film izlerken film mi dizi mi olduğunu, işte kare sayısı, çekim açıları falan bir yerde hissedersin, fark edersin. Bu sanki bir film gibi çekilmiş. Birinci bölüm en azından öyleydi. Diğer bölümünü izlemedim. Adeta bir film izliyormuş hissi uyandırdı bende. Görüntü kalitesi çok iyi. Görüntü yani bazen bazı diziler izlediğinizde şöyle diyorsunuz. Evet ya, bu bir dizi ve bunun bütçesi çok fazla değil. Yani bu kadar çekebilmiş adamlar. Bir şeyler eksik. Dizilerde genelde bir şeyler eksik olur. Yani bir film kadar kaliteli olmaz genelde diziler. Bu filmde dizide o film kalitesini gördüm. Hani bunu nasıl açıklarım bilmiyorum. Ben böyle bir sinema konusunda eğitim almış falan biri değilim. Sıradan bir sinema izleyicisiyim. Bunu nasıl açıklarım bilmiyorum ama bilen birileri varsa aşağı yazarsa sevinirim. Bu kare hızından alakalı bir kare sayısıyla alakalı bilmiyorum. Yani çok kaliteli geldi. Yani görüntü bir dizi, bir film diyorum televizyon dizisi kalitesinde değil de bir film kalitesinde idi. Bu da ikinci artı yanı. Üçüncüsü bu introdan girişiyle birlikte başlayarak sesler, efektler, ışıklandırmalar vesaire, bunlar da çok iyi yapılmış. Bunların hepsini üst üste koyduğumuzda iyi bir iş ortaya çıkmış. Yani iyi bir ürün başlangıçta diyor ki biz iyi bir iş çıkardık, iyi bir ürün ortaya koyduk. İlk başladığınızda itibaren bunu hissediyorsunuz. Klasik bir Amerikan filmi ve klasik diyebileceğimiz bu bilim kurgu filmlerinin klasik senaryolarından biriyle karşı karşıyayız. İşte bir fizik profesörü var. Bir üniversitede hocalık yapıyor. Başka fizik bölümünden arkadaşları da var tabii. Mutlu bir ailesi var, bir çocuğu var, iyi bir arabası, iyi bir evi var. Klasik Amerikan rüyasını yaşayan insanlardan birisi. Fakat adamın çok mutlu olmadığını görüyoruz. Çünkü Potansiyelinin altında kalmış. Bazı insanlar vardır, şey dersin, böyle bakarsın ya dersin bu adam işte çok ünlü bir oyuncu olabilir, çok ünlü bir şey olabilir. Hani çok iyi mesela futbolda örnek verecek olsak biraz top oynamasını izlersin, dersin ki ya bu adam halı sahada oynuyor ama bu adam iyi bir futbolcu olabilirmiş. Ve konuştuğunda şey öğrenirsin. İşte mesela atıyorum Galatasaray'ın altyapısındaymış ama bacağı kırılmış ve futbola devam edememiş. Böyle hüzünlü bir hikayesi vardır. Büyük ihtimal diğer bölümlerde bu adamın da yine böyle bir hüzünlü hikayesi olma ihtimali var. Yani iyi bir fizikçi, çok ileri gidebilecek kadar kaliteli bir fizikçi ama ileri gidememiş. Bir üniversitede hocalık yaparak standart klasik bir hayat olmuş ama bu hayattan da mutlu. Yani bu hayat onun için kaybettikleri üzüldüğü bir hayat gibi değil. Daha sonra bir maskeli adam işte arkadaşlarıyla bar çıkışındayken kaçırıyor. Kaçıran adam da büyük ihtimal kendisi, yani kendisi derken paralel evrendeki aynı adam. Fakat paralel evrende olduğu için farklı kararlar vermiş ve farklı bir hayatı olmuş. Ve bu hayatın sonucunda da çok başarılı bir fizikçi olmuş. Fakat ne mutlu bir evliliği var ne çocuğu var. İşte evi çok şık, lüks falan filan ama belli ki mutlu bir hayatı yok ve bir deney sonucunda zaman sıçraması yapıp paralel evrenlere geçmişken kendisine benzeyen, yani kendisini buluyor paralel evrende. İşte telefonun şifresini falan çok kolay onun için çözebiliyor. Tabii maske taktığı için ilk başta bunu anlayamıyoruz ama dizinin ilerleyen kısımlarında, yani birinci bölümün ilerleyen bölümde, son bölümlerinde bu adamın aslında o maskeli adamın bizzat paralel evrendeki kendisi olduğunu, bizzat kendisi, garip bir cümle oldu, olduğunu görüyoruz. Ve yer değiştiriyorlar. Yani kendisi ışınlanıp ya da artık nasıl teleport oluyorsa kendi dünyasına dönmesi gerekirken adam kendi dünyasına dönmek istemiyor. Ya o dünyada mutsuz ya o dünyada düşmanları var, bunu öldürmek istiyor. Hani kendisini paralel evrendeki kendisini yolluyor ki onu öldürsün. Hani Rick and Morty'yi izlediyseniz bilirsiniz, orada paralel evrenlerde bazen evren yıkılır, Rick ve Morty ışınlanırlar. Başka bir evrende aynı ailenin içine giderler ve orada mutlu şekilde yaşamaya devam ederler. Buna benzer bir hikaye görüyoruz. Sıçrama yapıyor adam. Kendisini paralel evrendeki kendisini makineye bağlıyor artık neyse, nasıl yapıyorsa onu. Ve eski dünyaya, yani daha doğrusu kendi geldiği dünyaya onu yolluyor. Kendisi yerine onu yolluyor. Ve orada adam tabii uyanıyor büyük bir şaşkınlık içerisinde. Evine gidiyor. Evinde karısı yok, çocuğu yok. Bambaşka bir hayat. Kendisiyle ilgili bir sürü bilgi var. Duvarda asılmış panolar var, ödüller var. Adamın hiç almak istediği ama hiçbir zaman alamadığı ödül duvarda asılı ve kendisi almış. Yani paralel evrende yapamadığı bütün o potansiyelleri son noktaya, top noktaya çıkarabilmiş paraleldeki adam. Ve bunun sonucunda büyük bir şok yaşıyor. Her insan yaşar doğal olarak. Oradan kurtulmaya çalışıyor falan ama sonunda tabii ki yakalanıyor. Çünkü büyük bir şirket kurmuş ve şirketin adamları bir çeşit hafıza kaybı yaşadığını düşündükleri için yakalıyorlar. Tabii bu sonraki bölümlerde böyle olmadığını, Aslında bu adamın paralel evrendeki diğer adam olduğunu anlayacaktır şirket çalışanları. Fakat adam aynı adam, zeka aynı zeka. Yani önüne formülleri koyduğunda o da fizikçi, bu da fizikçi. Büyük ihtimal bu fizik problemlerini, çeşitli sorunları çözerek daha nasıl söyleyeyim temiz bir dimağıyla, temiz bir akılla formüller önüne konduğunda hani paralel dünyadaki kendisi o formüllerle iç içe geçe geçe ilerlemiş. Fakat bu hiç girmeden bir anda önüne konduğunda farklı bir bakış açısıyla farklı bir hayat yaşadığı için çözümleyebilecektir ve bu şekilde kendi dünyasına dönüp belki kendisiyle kavga ederek ailesini kurtarmaya çalışacak. Öyle gözüküyor. İlginç, çok ilginç değil, çok basma kalıp da değil. Daha önce benzer hikayeler gördük. İşte paralel evren sıçramaları, zamanda geriye gitme, ileri gitme falan. Bunları dizilerde, filmlerde çokça rastladık. Burada da bunu kaliteli bir şekilde, temiz bir şekilde şu an bize sunmaya çalışıyorlar. Birinci bölümde buydu. İleriki bölümleri izlersem bunlarla ilgili de video çekmek istiyorum. Bakalım orada bizim karşımıza ne çıkacak, bize ne sunacak, onu da merak ediyorum. İzledikçe beğenirsem, ilginç bir şeyler görürsem bunları sizinle bu bir video aracılığıyla paylaşmak isteyeceğim efendim. Ama şimdilik bu kadar. Bu video için, yani bu birinci bölüm için yeterli bir video olmuştur. İzlemeyen insanlar için kaliteli bir içerik. Bu aralar dizilerde çok kaliteli işler çok sık rastlayamıyoruz. Çok fazla dizi çıkıyor. Platformlar sürekli dizi basıyorlar yeni üye kazanmak için ama genelde çok kaliteli işler çıkmıyor. Bu onlar arasında kaliteli diyebileceğimiz, yani hani izlenebilir diyebileceğimiz işlerden biri gibi gözüküyor. Birinci bölümde bende böyle bir imaj, böyle bir fikir oluşturdu. Diğer bölümleri izledikçe, izlersem eğer sizlerle yeni bölümler hakkında konuşmak için yeni videolar çekeceğim. Ama şimdi bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Yeni filmler, yeni diziler, yeni oyunlarla ilgili videolarımız devam edecek. Ama şimdilik bu kadar. Bay bay.